Gençler, herkese tekrar merhaba. Sözcükte anlam ilişkilerini ele aldığımız son anlatım videosuyla birlikteyiz. Türkçenin en güçlü yönlerinden biri sözcüklerin anlam derinliğidir. Her sözcük bazen birçok şeyi kapsar, bazense yalnızca bir tek varlığı ya da kavramı anlatır. İşte bu yüzden genel ve özel anlamlar dilimizin düşünce zenginliğini ortaya koyar.
Bir sözcük, tür bakımından kendisine bağlı birçok varlığı kapsıyorsa genel anlamlıdır. Örneğin canlı sözcüğü hem insanı, hem hayvanı, hem de bitkileri içine alır. Aynı şekilde araç dediğimizde otomobil, bisiklet, uçak gibi birçok taşıma aracını da düşünürüz.
Bir sözcük yalnızca bir varlığı ya da türü anlatıyorsa özel anlamlıdır. Örneğin elma sözcüğü sadece bir meyveyi anlatır. Martı dediğimizde yalnızca o kuş türünü kastederiz.
Kısacası, genel anlamlı sözcükler kapsayıcıdır. Özel anlamlı sözcükler ise belirleyici.
Bitki derseniz birçok türü içine alır. Bu genel anlamdır. Ama meşe derseniz yalnızca birini belirtirsiniz. Bu da özel anlamdır.
Sözcüklerin kullanıldığı yere göre genel ya da özel anlam olma durumu değişebilir. Bir sözcük kendisiyle aynı türden daha genel bir kavramla kullanılırsa özel anlam taşır.
Örneğin ağaç sözcüğü bitkiyle kullanılıyorsa özel anlamlıdır. Çünkü bitki sözcüğü ağaca göre çok daha kapsayıcıdır, daha geneldir. Ancak bitki sözcüğü de canlı sözcüğüyle kullanıldığında anlamı genel olmaktan çıkar, özel anlam olur.
Bir sözcük kendisiyle aynı türden daha özel bir kavramla kullanılırsa bu kez genel anlam taşır.
Örneğin ağaç sözcüğü meşe sözcüğüyle aynı ortamda kullanıldığında ise genel anlam taşır. Ağaç, ormana göre özel anlamlı, bir ağaç türü olan meşeye göre ise genel anlamlıdır. Özetle sözcüklerin anlamları en genelden en özele doğru sıralanır ve bu sıraya göre genel ya da özel anlam taşırlar.
Dilimizin zenginliği bu anlam katmanlarında gizlidir. Genel anlamla düşünür, özel anlamla anlatırız.
Sevgili gençler, böylece sözcükte anlam ilişkilerini tamamlamış oluyoruz. Şimdi ilk 5 videomuzdaki konuları kısaca özetleyelim.
Bazı sözcüklerin yazılışı ve okunuşu farklı olmasına rağmen anlamları aynıdır.
Birbirinden farklı bu iki sözcüğün anlamı aynıdır. Her ikisi de öğrenim görmek amacıyla ders alan kimse anlamına gelmektedir. Bu farklı iki sözcük aslında aynı kişiyi ifade etmektedir. Dolayısıyla talebe ve öğrenci eş anlamlıdır.
Zıt anlamlı sözcükler, anlam yönünden birbirinin tam karşıtı olan kelimelerdir. Onlar, dilin karşıtlıklar üzerinden ifade gücünü artırır.
Zıt anlamlı sözcüklere birkaç örnek verelim. Hafif, ağır, gece, gündüz, uzun, kısa, siyah, beyaz. Sizlere yeni ve kaliteli videolar hazırlayabilmemiz için kanalımıza abone olalım. Hedef 100.000 abone. Videoyu arkadaşlarımızla paylaşarak tavsiye edelim ve beğenelim. Bazı sözcüklerin yazılış ve okunuşları aynıdır. Ancak bunlar birbirinden farklı sözcüklerdir. Bu nedenle anlamları farklıdır. İşte yazılış ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Örneğin yüz sözcükleri. Bu sözcüklerden birisi sayı olarak yüzü ifade eder. Bir başkası başımızın ön ve yanak kısmını kaplayan organımızı anlatır. Bir başka yüz sözcüğü ise yüzmek fiilinin köküdür. Bunlar yazılış ve okunuşları aynı olmakla birlikte birbirinden farklı sözcüklerdir. Birbirine yazılış ve okunuş olarak yani ses bakımından aynı oldukları için bunlara eş sesli sözcükler denir. Yakın anlamlı sözcükler tam olarak eş anlamlı değildirler ama anlamları birbirine oldukça benzemektedir. Örneğin güzel, hoş, alımlı.
Başlığımız gerçek anlam. Bir sözcüğü, yani kelimeyi duyduğumuzda aklımıza gelen ilk anlamı, o sözcüğün gerçek anlamıdır. Örneğin yol sözcüğünü duyduğumuzda aklımıza karada insanların ve hayvanların geçmesi için açılan veya kendi kendine oluşmuş, yürümeye ya da araçla gitmeye uygun yer anlamı ilk olarak gelir.
Bazı sözcükler, cümle içinde gerçek anlamlarından uzak olmayan benzerlik veya yakıştırma ilişkisi gösterecek şekilde kullanılabilirler. Sözcüklerin bu kullanımında taşıdıkları anlama, yan anlam denilmektedir. Yan anlam, gerçek anlamından uzak değildir. Fakat gerçek anlamdan farklıdır. Fare kelimesi gerçek anlam olarak kemirgen bir hayvan türünü ifade ederken, yan anlamda bilgisayarların imleci ve benzeri işlemlerinde kullanılan bir teknolojik araç için kullanılmaktadır.
Yan anlamda olduğu gibi mecaz anlamda da sözcük gerçek anlamı dışında kullanılmaktadır. Ancak yan anlamın aksine mecaz anlam, gerçek anlamla benzerlik ilişkisini büyük ölçüde kaybetmiş ve gerçek anlamından bir hayli uzaklaşmıştır. Gerçek anlamıyla doğrudan ilişkisi kalmamıştır. Başka deyişle, sözcüklerin mecaz anlamı gerçek anlamından tamamen farklıdır. Göz sözcüğüne baktığımızda gerçek anlamının, akla gelen ilk anlamı olan görme organımızı ifade ettiğine biraz önce değindik. Benzerlik ilişkisi yönüyle masanın gözü, çantanın gözü gibi ifadeler yan anlamdadır. Çekmece ve çantanın dış bölümü görme organımız göze benzetilmiştir. Buna karşın gözünü dört açmak ifadesinde yer alan göz kelimesi, gerçek anlamından tamamen farklı hale gelmiştir.
Terim anlam, belirli bir bilim, sanat, meslek veya spor dalına özgü, o alan içinde özel bir anlam taşıyan kelimelerdir. Genellikle herkesin günlük hayatta kullandığı kelimelerden farklıdır ve o alana özgü teknik bir anlam taşır. Bazen de günlük hayatta kullanılan kelimeler, terim anlam olarak daha özel anlamda kullanılabilmektedir. Bu şekilde kullanılan sözcükleri anlamak için şu özelliklerinden faydalanılabilir. Bilim, sanat, spor veya meslek dallarına özgüdür. Genellikle herkesin bilmediği özel kavramları ifade eder. Kelime normalde başka bir anlam taşısa bile, o alanda özel bir anlam kazanır.
Somut anlam. Görme, duyma, tat, dokunma ve koku alma duyularımızdan, yani beş duyumuzdan biri veya birkaçıyla algıladığımız kavramları ifade eden sözcükler somut anlam taşımaktadır. Tıpkı rüzgar ve kedi gibi. Rüzgarı ve kediyi duyu organlarımızla algılayabildiğimiz için somut anlam taşımaktadır. Bu kavramın zıddı ise soyut anlamlı sözcüklerdi. Duyu organlarımızla algılayamadığımız fakat kavramsal olarak aklımızın varsaydığı ya da duyguları ve metafizik kavramları ifade eden sözcüklerdir. Örneğin, cesaret kavramı soyut anlamlı bir sözcüktür. Bazen soyut kavramlar cümle içinde somut anlamda kullanılabilmektedir. Soyut kavramların somut anlamlı hale dönüştürülmesine somutlama denir. Çalışkanlar hayatta her zaman başarılıdır. Çalışkan sözcüğü tek başına soyut bir kavramdır. Ancak örnek cümlemizde bu sözcük çalışkan insanlar yerine kullanılmıştır. İnsan sözcüğü de somut bir kavram olduğuna göre çalışkan sözcüğü soyut anlamlıyken örnek cümlemizde somut hale getirilmiştir. Başka deyişle somutlama yapılmıştır. Soyutlama, somut kavramların soyut anlamlı ifadelere dönüştürülmesidir. Bu bakımdan somutlamanın zıddıdır. Kalbin taş olmuş, hiçbir şey hissetmiyorsun. Bu cümlede somut bir kavram olan taş, soyut bir kavram olan duygusuz, hissetmeyen anlamında kullanılmış. Yani soyutlama yapılmış.
Nitel anlam, bir varlığın ölçülemeyen özelliklerini anlatır. Güzel, kırmızı, sıcak, tatlı, sessiz gibi sözcükler nitel anlam taşır. Evet gençler, şimdi sıra nicel anlama geldi. Nicel anlam ise bir varlığın ölçülebilen, sayılabilen özelliklerini ifade eder. Uzun, kısa, ağır, hafif, 2, 5, metre, litre, kilo gibi sözcükler nicel anlam taşır. Bazı sözcükler kullanıldıkları yere göre nicel ya da nitel anlam taşıyabilirler. Örneğin tatlı sözcüğü. Bu çaya 2 tatlı kaşığı şeker koydum cümlesinde tatlı ölçü birimi olarak kullanılması ve sayılabilir olması nedeniyle nicel anlamlıdır. Küçük kızın yüzünde çok tatlı bir gülümseme vardı cümlesinde kullanılan tatlı sözcüğü ise sayılamayan, ölçülemeyen bir anlam taşıdığı için nitel anlamlıdır. Kısaca nitel, ölçülemez, nicel, ölçülebilir. Sizlere yeni ve kaliteli videolar hazırlayabilmemiz için kanalımıza abone olalım, hedef 100.000 abone. Videoyu arkadaşlarımızla paylaşarak tavsiye edelim ve beğenelim.